Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın diyorum. Ee, otuz Mart haftasına başladık uzaktan eğitimle. Evet, yeni bir platformdayız. Microsoft Teams üzerinden bugün üç dört beş yayınlarının dördüncü denemesini sizlerle çözeceğiz. Evet, hazırsak başlayalım. Herhangi bir ses problemi de yoksa. Şimdi ben görsel olan, e, görsel, tablo gibi soruları, e, okumayacağım sizlere ama görsel olup okunabilir olan soruları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, birinci sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Gerçekten de denemede birinci soru, atlamadığım ilk sorulardan biri. Sorumuz şöyle. Aşağıda boy uzunlukları gösterilmiş A ve B mumu yer almaktadır. A mumun boyu on santim, B mumun boyu sekiz santimdir. A mumunun her bir santimetresi üç dakikada, B mumunun her bir santimetresi beş dakikada yanıp erimektedir. Her iki mum da şekildeki durumda yakılırsa A mumunun tamamının eridiği sürede B mumunun kaçta kaçı kalmış olur? Bir, ikinci defa daha okuyacağım. A bir bölü beş, B bir bölü dört, C bir bölü iki, D iki bölü beş, E bir bölü altı. Tekrar ediyorum. Aşağıda boy uzunlukları gösterilmiş. A ve B mumu yer almaktadır. A mumunun boyu on santim, B mumunun boyu sekiz santim. A mumunun her bir santimetresi üç dakikada, B mumunun her bir santimetresi beş dakikada yanıp erimektedir. Her iki mum da şekildeki durumda yakılırsa A mumunun tamamının eridiği sürede B mumunun kaçta kaçı kalmış olur? A bir bölü beş, B bir bölü dört, C bir bölü iki, D iki bölü beş, E bir bölü altı.
Şıklar
Mobilde arkadaşlar e, mesaj yazabileceğiniz bir yer diye düşünüyorum. Kulaklık, mikrofon yanında vesaire. Varsa yazabilirse
Hocam söylesek olur mu direkt?
tamam. Bir iki dakika bekleyelim. Bir iki dakika bekleyelim.
Yazsak daha iyi olur.
Yazabileceğiniz bir yer var.
Hocam bir daha şıkları alabilir miyim? Bakalım benim var mı?
Tamam. Tamam. A bir bölü beş, B bir bölü dört, C bir bölü iki, D iki bölü beş, E bir bölü altı. Evet. Şimdi arkadaşlar, ee, cevabımız
Bursa mı?
Cevabımızı bulan var mı? Evet.
Bir bölü dört.
bir bölü dört.
Bir bölü dört.
Bursa değil mi?
Evet. bir bölü dört Bursa olacak arkadaşlar.
bir bölü dört.
Şimdi cevabı da sohbet kısmına yazıyorum.
Basit bir soruydu.
Evet, basit bir soru. Şimdi A mumunun boyu on santimmiş. Her bir santimetresi üç dakikada yanıyor.
üç dakikada yani.
Yani biz ne anlıyoruz? bir santimetresi üç dakikada yanarsa on santimetresi
Yani tamamı yarım saat.
yani otuz dakikada yanıyor.
otuz dakikada.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi bu otuz dakika sürecinde diğeri kaç e, santim yanacak?
Diğerine bakalım.
Şimdi beş dakikada bir santim yanıyormuş. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
otuz bölü beş yaparsak
Hı hı.
otuz dakikada kaç santimi yanar?
otuz bölü
altı katı, doğru mu
altı santim.
Altı.
arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Orantı var. altı santim yanıyor. Şimdi tamamı sekiz santimde. sekizden altıyı çıkartırsak ne olur arkadaşlar?
iki.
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 iki bölü sekiz.
iki. E, tamamının eridiği sürede B mumunun kaçta kaçı kalmış oluyor diyor. Kaçta kaçı dediği için iki bölü tamamı sekiz. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? iki bölü sekizden bir bölü dört
bir bölü dört.
bir bölü dört.
olacak. Evet. Anlamadığımız bir yer var mı?
Hocam ben
Hayır.
Yok.
kaçta kaçı yanmış yaptım. Onun için üç bölü dört buldum.
B mumunun kaçta kaçı kalmış olurdur diyor. Olurdur. Yani doğru çözmüşsün aslında. Yani bir hata yok. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz köklü sayılar sorusu. X eşittir karekök aç üç kök sonu eksi iki olmak üzere ifadelerinden hangileri rasyoneldir diyor. A eşittir aç parantez x eksi karekök üç kapa parantez üzeri iki. B eşittir aç parantez x artı iki kapa parantez üzeri iki. C eşittir x çarpı aç parantez aç karekök karekök üç kök sonu artı iki parantezi kapat. İfadelerinden hangileri rasyoneldir diyor. A şıkkı A ve B, B şıkkı A ve C, C şıkkı A, B ve C, D şıkkı B ve C, E şıkkı yalnız C. Şimdi soruyu tekrar okuyalım. X eşittir karekök üç kök sonu eksi iki arkadaşlar.
Hocam o eksi iki dışarıda mı içeride mi?
Olmak üzere
Dışarıda.
e, iç, şöyle bak, okurken de dikkat etmeye çalışıyorum. Aç karekök üç kök sonu
Ha, kök sonu tam.
eksi iki.
Eksi iki. Yani kök sonu dediğimde kök üçü kapa- kapatmış e, oluyorum.
Tamam. Kök üç eksi iki yani anladım.
Hı hı. A eşittir aç parantez x eksi karekök üç kapa parantez üzeri iki. B eşittir aç parantez x artı iki kapa parantez üzeri iki. C eşittir x çarpı aç parantez karekök üç kök sonu artı iki parantezi kapat arkadaşlar. İşlemi ifadelerin hangileri rasyoneldir diyor. Çok da şıklar önemli değil. Hani en sonunda söyleyeceğiz de.
A kayboldu. A aranıyor.
Yine gitti.
A şıkkı A ve B, B şıkkı A ve C, C şıkkı A, B, C, D şıkkı B ve C, E şıkkı yalnız C arkadaşlar. Evet.
Keşke yazık hocam.
Yazılıyor aslında. Ben şu an merhaba dedim. Ee, toplantı sohbeti diye bir yer var.
Bir, katılımcı, düğmesi.
Yani yarın
Bir, kayıt, kayıt, başla. I, Y, bir, bir, K, başla.
evet.
S, S, I, Y, Ü, S, kullanıcı,
Şimdi arkadaşlar.
Ekran okuyucu sesi geliyor.
profili,
Evet, mikrofonu kapatmazsanız ekran okuyucunun sesini duyarım.
S,
Duyarım, nasıl bir şeyse duyarım. Şimdi arkadaşlar x eşittir kök üç kök sonu eksi iki idi. Rasyonel ne demek? Bunu bir hatırlayalım.
Mikrofon düğmesinin sesi açıldı. Etkin, etkinleştirmek için dokun.
Rasyonel aslında bize şunu soruyor arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi kök dışına çıkar diyor. Çünkü kök dışına çıkmayan ifadeleri irrasyonel sayılar olarak söylemiştik.
Evet.
Aslında irrasyonel sayılar şu demektir. Virgülden sonra birbirini takip etmeyen, yani birbirinin aynısı olmayan sayılardan oluşan ifadeye irrasyonel sayı deriz.
Mikrofon açıldı.
Bunlardan en bildiğimiz kök dışına çıkmayan sayılar irrasyonel sayılardır.
Karmaşık sayı.
Karmaşık sayılar irrasyonel sayı değildir evlat. Karmaşık sayılar irrasyonel sayıları da kapsayan en geniş e, sayı kümesidir.
Ha, bir üst segment.
Onların bir üstü. Bir üstü, evet. Şimdi arkadaşlar x'i yerine yazıyorum. Bakın karekök üç kök sonu eksi iki eksi karekök üç. Bu parantezin içinde parantez kuvveti iki. Şimdi bir kere kök üçler karekök üç ve eksi kök üç gitti mi?
Gider.
Gitti. Tamam. Ne kaldı arkadaşlar?
Eksi iki.
Eksi iki. Eksi ikinin parantez kuvveti iki ne olacak arkadaşlar?
Dört.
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 dört. Dolayısıyla A şıkkı ne olmuş oldu? Rasyonel olmuş oldu. Doğru mudur?
Hı hı.
Var mı anlamadığımız bir yer arkadaşlar? Tamam.
Hayır.
Bir bakalım.
Hayır.
Aç parantez x artı iki parantez parantez kuvveti iki diyoruz. Yerine yazalım. Karekök üç eksi iki artı iki. Bakın karekök üçün kök sonu olduğunu artık biliyoruz.
Evet.
Eksi iki artı iki sıfır.
Evet.
Sıfır.
Eksi iki artı iki sıfır. Çok güzel. Şimdi karekök üçün karesi demek, karekök üçü iki defa çarp demek. Doğru mudur?
Evet.
Tamam.
O da üç olur.
Karekök üçü iki defa çarptığımızda karekök üç çarpı karekök üçten karekök dokuz mu olur?
Karekök dokuz.
Tamam.
üç olarak dışarı çıkar.
Karekök dokuz da zaten kök dışına çıkan bir rasyonel sayıdır. O da üçtür. A ve B şıkkı şu an rasyonel.
Evet.
Anlamadığınız bir yer var mı? Tamam. C şıkkına bakalım. Karekök üç kök sonu eksi iki parantez içinde. Diğer parantezin içindeki ifade çarpı diyoruz. Karekök üç kök sonu artı iki. Şimdi çarpanları ayırmayı anlatmıştım. İki ifade arasında ne görüyoruz arkadaşlar? Aynı sayılar var. Birisi artılısı, diğeri eksilisi. Doğru mudur?
Hı hı.
Eşleniğiyle çarpılmış.
Eşleniğiyle çarpılmış. Aslında köklü ifadelerde bunu eşleniği diye ifade ediyoruz.
A kare eksi B kare.
Zaten kök dışına çıkarmak için eşleniğiyle çarpıyoruz.
Hı hı.
Hiç çarpmadan bile bunu ifade edebilirsiniz köklü sayılarda.
Hı hı.
Birincinin karesi. Birinci dediğimiz terimlerden ilki olan karekök üçün karesi. Biliyoruz ki karekök üçün karesi karekök dokuzdur. Veya şöyle yapan arkadaşlarım da vardır. Karekökün derecesi ya da kuvveti ikidir. İçerideki sayıyı da iki defa çarptığımız için üç üzeri ikidir. Her köklü sayı üslü sayı olarak yazılabilir diyoruz. Bunun farkındayız. İkiler sadeleşiyor oranladığımızda ve birincisi üç olarak çıkıyor.
Hı.
Doğru mu? Karekök üçün karesi üç.
Çünkü ders var.
Eksi ikinin karesi nedir?
Hı hı.
dört. üç eksi dörtten ne olacak? üç eksi dörtten eksi bir olacak arkadaşlar.
Eksi, Eksi bir.
Evet, dolayısıyla A, B, C bütün hepsi neymiş diyeceğiz arkadaşlar? Rasyonel diyeceğiz.
Oğuzların dokuz on altı nokta boyuna mensupturlar.
Anlaştık mı? Var mı anlamadığınız bir yer?
Hocam ben de son şıkkı anlamadım galiba. Tam.
Ee, şöyle karekök üç eksi iki parantez içinde çarpı
Hı hı.
Ne yapıyorsun anne?
karekök üç artı iki. İki kare farkı değil mi Ömer
Evet.
Ne
Faruk?
Aynen o kısmı anladım hocam.
yapıyorsun?
Evet.
Senanur Toprak mikrofon sesinin Senanur Toprak adlı kullanıcının profilde aradaki mikrofon
İki kare farkı tekrar eder misin?
Ağrıyor mu?
düğmesi açıldı. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Arkadaşlar ekran, e, bakın burada ekran okuyucumuzun sesini alabiliyoruz.
Ne yaptın?
Diğerinden daha farklı. Birincinin karesi diyorduk.
Hı hı.
A kare eksi bir kare değil miydi? İki kare farkı.
Evet hocam.
Ya
Tamam.
Aynen.
A eksi B çarpı A artı B.
Hı hı.
Şimdi karekök üç birincisi.
Aynen. Evet.
Karekök üçün karesi dediğimizde üç.
Şimdi yaparken de
Üç.
Eksi.
Tamam.
sürüyordu mu?
İkincisi karekök ikinin karesi.
Hı hı.
Bu da ikinin karesi dört demek.
Hı.
Öyle değil mi?
Tamam. Aynen.
üç eksi dörtten ne olacak?
Eksi bir.
Eksi bir olacak.
Eksi bir.
E, eksi
İzleme zevkinden mahrum
Hı.
e, rasyonel sayıdır.
mu kaldın?
Yanınızda bir sevgili dış sesimiz var. Merhaba diyoruz ona, günaydın diyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Yani üçü de neymiş arkadaşlar?
Yok hocam, anladım.
Bir rasyonel sayıymış, doğru mu?
Hı hı.
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Bakın bu tür soruları bir dakika sor, aklında onu unutma, tamam mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Unutma aklını, aklını unutma.
Tamam.
Neyse anladın sen. Şimdi arkadaşlar okuyacağım soruyu e, A Y T'de de göreceğiz. Şimdi T Y T sorusu kendisi. Ama A Y T'de de bu tür soruları özellikle ilk on soruda e, göreceğiz. Evet Büşra, sor bakalım.
Hocam e, bize üçüncü yani C'de x çarpı kök üç artı iki diye mi vermişti?
Evet, karekök üç kök sonu artı iki güzel kızım.
Tamamdır hocam.
Tamam. Evet, üçüncü soru. X gerçel sayısı için x artı dört bölü üç büyüktür bir ve x bölü iki küçüktür üç olduğuna göre x aşağıdaki hangi özellikte bir sayı olamaz? Tekrar edeceğim. X gerçel sayısı için x artı dört bölü üç büyüktür bir ve x bölü iki küçüktür üç olduğuna göre x aşağıdaki hangi özellikte bir sayı olamaz? A karesi kendisinden küçük olan, B karesi kendisinden büyük olan, C pozitif tam sayı olan, D işareti olmayan, E negatif tam sayı olan.
Hı hı.
Bakın tekrar edeceğim. X artı dört bölü üç büyüktür bir ve x bölü iki küçüktür üç olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Hangi özellikle bir sayı olamaz?
Açıldı.
A karesi kendisinden küçük olan, B karesi kendisinden büyük olan, C tam sayı olan,
Öncelikle x'in alanı bulmamız gerekiyor.
Tam sesi geliyor ama.
D işareti olmayan, E negatif tam sayı olan. Şimdi biraz düşünelim. Bu bir eşitsizlik sorusu, doğru mudur?
Hı hı.
Doğru hocam.
Evet hocam.
E, diyorduk ki arkadaşlar eşitsizlikleri denklemler gibi çözeriz. Birkaç özelliği vardır. Özellikle e, negatif bir sayıya böldüğümüzde veya çarptığımızda yön değiştirir eşitsizlik. Hani denklemlerde e, denklemleri çözerken e, bunun dışında dikkat edeceğimiz husus. Ama mantık olarak aynı denklem gibi çözüyoruz. Aradaki eşitsizliğe lütfen dikkat edelim. Büyüktür, büyüktür, küçük eşittir ve büyük eşittir.
Aralık bulmak için değil mi hocam?
Reel sayı dediği için de aralık olarak çözüm kümesini ifade edeceğiz. Bakın eşitsizlikle ilgili de konuları böyle küçük küçük tekrar etmeye çalışıyorum. Şimdi x artı dört bölü üç büyüktür üç diyor. Ay, büyüktür bir diyor, özür dilerim. Bir sonraki aşamaya geçti zihnim. Şimdi paydada üç var. Bu paydadaki üçten kurtulmak için aslında denklemlerde de bunu yapıyoruz ama e, evet, her iki tarafı üç ile de çarpabiliriz.
Çarpı olarak atalım.
Paydadaki üçü karşı taraftaki bir ile de çarpabiliriz. Çapraz çarpı dediğimiz olay. Ama üç pozitif bir sayı yön değiştirmez. Bakın burasının altını çizelim kalın noktalarla. X artı dört bölü üç büyüktür bir arkadaşlar. üçü karşı taraftaki bir ile çarpıyoruz. Yön değiştirmiyor. Ne olacak o zaman?
X artı dört büyüktür üç.
X artı dört büyüktür üç.
üç.
Evet. X artı dört büyüktür üç. Tamam. E, dördü karşıya a, atalım. O zaman ne oluyor?
Eksi dört.
Eksi dört olarak geçer. Orası eksi bir olur.
x eksi dört oluyor arkadaşlar. X büyüktür eksi bir mi?
Evet hocam.
Hı hı.
Tamam. X bölü iki küçüktür üç. Şimdi paydadaki iki ile karşıdaki üçü çarptığımızda iki çarpı üçten x küçüktür altı mı?
Altı.
Evet. Evet hocam.
Evet.
Bakalım şu iki kavramı, yani bulduğumuz iki e, aralığı yorumlamak istiyorum.
Birleştirelim.
X büyüktür eksi bir ne demek? E, tam sayı gibi düşünün.
Eksi bir x'ten küçük.
X büyüktür eksi bir.
Negatif değil.
Yani bu e, sıfır, bir, iki şeklinde düşündüğümüz tam sayılar olabilir değil mi?
Evet.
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 Hı hı.
Tamam. X küçük altı ne demek? Tam sayı olarak düşünün. Reel sayı olarak soruyu çözmeye çalışacağız.
Beş, dört, üç.
beş, dört, üç, iki.
beş, dört, üç, iki, bir. Ama neye eşit değil? altıya eşit değil. Bu da e, kalsın.
Değil.
Şimdi bakalım. A şıkkını okuyorum arkadaşlar. Karesi kendisinden küçük olan bir e, sayıdır diyor.
Olabilir hocam.
Sorusuydu. X aşağıdaki hangi özellikle bir sayı olamaz diyor. Karesi kendisinden küçük olan. Olur mu?
Hocam. Evet. Sıfırla bir
Bence olamaz.
Olamaz. Karesi kendisinden küçük olabilir mi?
Ama bakın bir reel sayı. Ben e, altını çiziyorum.
bir bölü iki alırsın.
X bir reel sayı.
Olur benim.
Karesi kendisinden küçük olan sıfır ile bir arasındaki sayıların karesi kendisinden küçük değil miydi?
Ha, orası. sıfırla bir arası.
Evet hocam, bir bölü iki tane.
Evet.
Evet.
Tekrar edelim, tekrar edelim. Beni ne olur yanlış anlamayın. Ben tam sayı olarak hangi aralıktayız bunu görmek için söyledim ama x'lerimiz birer reel sayı. Reel sayı şu ana kadar öğrendiğimiz T Y T'de çalıştığımız en geniş sayı kümesi. Karmaşık sayıları anlatmadım. Şimdi karesi kendisinden küçük olan sayılar sıfır ile bir arasındaki basit kesirlerdir. Bakın tekrar edelim. Payı paydasından küçük olan sayılar A şıkkına tekabül eder. Yani örnek vermek istersek bir bölü iki, bir pay, iki payda, bir pay, iki paydadan küçüktür ve karesini alırsanız normalde bir bölü iki sıfır beştir. Karesini alırsak bir bölü dört olmaz mı?
Evet.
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 Çeyreğe düştü. Dolayısıyla karesi kendisinden ne oldu arkadaşlar? Küçük oldu.
Üç oldu.
Anlaştık mı?
Evet.
Evet hocam.
Tamam. B şıkkı karesi kendisinden büyük olan, e, tam sayıların hepsi böyledir. Doğru değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Karesi kendisinden büyüktür. B şıkkı da sağlıyor.
Hı hı.
C pozitif tam sayı olan diyor. E bunu da saydık. Örneğin beş, dört, üç, iki, bir, e, gibi. Bunlar pozitif tam sayı olanlar. Doğru mu?
Evet hocam.
Hı hı.
Tamam. B şıkkına dikkat edin. Bakalım kimler bu konuda bir şeyler ifade edecek. İşareti olmayan diyor. Kim o?
Sıfır hocam.
Sıfır.
Heh, bakın. Şimdi bu arada sıfır da var ve sıfır nötrdür. İşareti yoktur. D şıkkı da doğru.
Evet.
E şıkkı diyor ki negatif tam sayı olan diyor. Negatif bir tam sayı var mıydı
Bu yok.
Yok hocam.
arkadaşlar?
Eksi birden.
Bu yoktu.
Hayır.
Dolayısıyla, dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? E şıkkı negatif tam sayı olan olmuş olacak. Anlaştık mı?
Evet.
Var mı anlamadığımız bir yer?
Hayır.
Tamam. Şimdi yine size bir e, sayı e, tanıtacağım. Dördüncü e, sorumuz. Birler ve yüzler bas.
Hocam geliyor mu?
Evet, sesiniz geliyor. Evet. Birler ve yüzler basamağındaki rakamların aritmetik ortalaması onlar basamağındaki rakama eşit olan üç basamaklı sayıya ortancalı sayı denir. Tanımlamış. Öyle söyleyelim. Ortancalı sayı neymiş? Birler ve yüzler basamağındaki rakamların aritmetik ortalaması onlar basamağındaki rakama eşit olan üç basamaklı sayıya ortanca sayı.
Hayır.
Bakın zaten hani bir, iki, üç dediğimizde ikincisi ortancası olmuyor mu? Hani sıralış anla-, sıralanış anlamında söylüyorum. Sıralanış. Tamam.
Evet.
Burada bir de böyle bir özellik katmış. Hem sıralanış hem de toplamının yarısıdır diyor. Örneğin A üç B, A üç B soldan sağa okuyoruz. A B altı üç basamaklı sayıları ortancalı birer sayı olduğuna göre aşağıdaki üç basamaklı sayılardan hangisi ortancalı bir sayı değildir diyor. Bakın tekrar ediyorum. A üç B ve A B altı üç basamaklı sayıları ortancalı birer sayı olduğuna göre aşağıdaki e, üç Ve A şıkkını, şimdi burada e, şunu bir e, bulmamız gerekecek. A ile A üç B ortanca bir sayıysa bu ne anlama geliyor? A artı B bölü iki, üçü mü verecek arkadaşlar?
Evet.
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 Tamam. Buradan paydadaki iki ile karşı taraftaki üçü çarparsak A artı B'nin toplamı altı mıymış?
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
A artı altı bölü iki eşittir. A B altı için konuşalım. A ve altının toplamının yarısı B'ye mi verecek?
Evet.
Evet hocam.
Evet.
iki ile karşı taraftaki B'yi çarptığımızda A artı altı eşittir iki B mi?
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Tamam. A'yı iki B'nin tarafına atarsak iki B eksi A altıya mı eşitmiş?
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bakın iki tane denklemimiz var. İki bilinmeyenli denklemimiz. A artı B altıya eşitmiş. iki B eksi A da altıya mı eşitmiş?
Hı hı.
Şimdi A, biz biliyoruz ki iki bilinmeyenli denklemlerde yok etme metoduyla uyguluyoruz. Aslında sıklıkla buna başvuruyoruz. A ve eksi A taraf tarafa topladığımızda gidecek mi?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Gidecek. iki B, B daha ne olacak?
üç B.
Üç B.
üç B.
üç B. altı, altı daha ne eder?
on iki.
On iki.
On iki.
iki. üç B eşittir on iki ise B ne olacak arkadaşlar?
Dört.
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 dört olacak. Şimdi A artı B altı ile herhangi bir denklemde düşündüğümüzde B dört ise A ne olur?
İki.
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 iki. Şimdi A'yı da biliyoruz, B'yi de biliyoruz. A iki, B dört. Lütfen unutmayalım. Şimdi A şıkkı bakıyorum. Ortanca sayı değil mi? A iki, B dört. A şıkkı B dört, dört. B dört de arkadaşlar ortanca bir sayı sağlar mı?
Hayır.
Sağlamaz.
Evet.
Ortanca bir sayı sağlar.
Hayır.
Değil mi?
Ha, sağlıyormuş.
B dört, dört, dört daha sekiz.
Ha, sekiz.
ikiye bölersek olur.
Evet.
dört.
dört sağlıyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Dolayısıyla ortanca sayıdır diyeceğiz. bir A üç sağlar mı?
Evet.
Bir Sağlar.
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 Ağlar hocam.
Tamam. C yedi B bir
Evet.
Sağlar.
Evet.
sağlar mı? yedi bir daha
Sağlar.
Hocam P neydi?
sekiz. ikiye böldük sağlar.
Evet.
D şıkkı A iki iki.
Dört.
Sağlar.
Evet.
A'nın yerine dört, e, A'nın yerine ne yazıyorduk?
İki.
iki.
İki yazıyorum.
İki.
İki.
iki iki daha dört. Yarısı iki sağlar. E şıkkına bakalım. A, B, A sağlar mı?
Hayır.
A, B, A.
Sağlamaz.
Sağlamaz arkadaşlar.
Sağlamaz.
A dört, e, pardon A iki, diğer A da iki. iki, iki daha dörttür. ikiye böldüğümüzde ikidir. Ama burada ne?
Ama B dörttü.
B, heh, B dörttür. Dolayısıyla sağlamaz arkadaşlar.
Evet.